Minik fare Fındık, kocaman deniz kenarında üzgün üzgün oturuyordu. Normalde çok mutlu olan Fındık, bugün bir türlü neşelenemiyordu. Çünkü en sevdiği nar ağacına tırmanmak istiyor ama beceremiyordu. Bir de baktı ki yanına sevimli sincap Çıt Çıt gelmiş. Çıt Çıt, Fındık'ın halini görünce sordu. "Neden bu kadar üzgünsün Fındık?" Fındık derdini anlattı. "Nar ağacına tırmanmak istiyorum ama çok kaygan." Çıt Çıt, "Üzülme, gel sana yardım edeyim," dedi ve Fındık'a ağaca tırmanması için küçük bir çizim yaptı. Çizimde ağacın gövdesine tutunabileceği küçük çıkıntılar vardı. Fındık, Çıt Çıt'ın çizdiği gibi ağaca tırmanmaya başladı ve sonunda en güzel narların olduğu yere ulaştı. Mutlu Fındık en sulu narı yedi ve Çıt Çıt'a teşekkür etti. O günden sonra Fındık ve Çıt Çıt en iyi arkadaş oldular ve her gün birlikte denize karşı narlarını yediler.